Toprağın bir sözü vardır. Toprak, toprak. <laughs> toprak der ki, ağlama ey insanoğlu. Allah seni benden yarattı. Yine bana vereceğini vaat etti. Borç vermekle ödenir. O halde bir borcumuz var toprağa. Hazreti Amine'nin altı yaşındaki Resul'ün yüzüne bakarken, ruhlarını teslim ederken, bir de onun sözü vardır. Her yeni eskiyecek, her varlık nihayet bulup sönecektir. İşte ben de ölüyorum. Fakat ismim ebediyen baki kalacak. Çünkü pak ve tahir bir evlat dünyaya getirdim. Bu evladı dünyaya getirmekle pek büyük bir hayır işledim diyor Hazreti Ali Ve mübarekleri toprağa terk ediliyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'in cesedi mübarekleri de bugün toprakta. İşte toprağın istediği vücudumuzun geri verilmesinde gömüldüğümüz yer vardır ya buraya kimi kabirde kimi kabristan kimi mezarda kimi mezaristan Kimi mezarlık der, kimisi maşatlık, kimisi asri mezarlık. Bunlar nedir? Bunların arasında büyük farklar vardır muhakkak. Bir kelimenin muhtelif, bir şeyin muhtelif isimleri olursa, onun muhakkak o kelimelerin başka başka anlamak, ma manaları olduğu için o isimler verilmiştir. Merkep dersin, eşeğin ismi. Eşek dersin, merkebin ismi. Arada far var. Mezar, kabir. Burada yatıyor. Burada metfundur. Mezar başka, kabir başka. Mezaristan başka, kabristan başka. Mezar, ruh çıktıktan sonra yani insan öldükten sonra gömülen toprağın bulunduğu yere verilen isimdir. Yani burada yapıyoruz Felancının öldükten sonra cesedi buradaki toprağa gömüldü demektir. Kabir ahireti bilene veyahut bilenlerin zümresinden olanların bazı ilahi emirlerle hazırlanıp namazı kılınan felancının bu toprakta kabladığı ve kendisine sual sorulduğu yerdir demek kabir burada metfundur demek, burada yatıyor demek değildir zaten yatıyor orada yatacak ulan. hazırlanıp namazı kılınıp buraya gören felancıdır demek, burada metfundur demek, mezar Hiçbir inanış, düşünceden defin hazırlıkları olmamış. Namazı kılınmamış. Cesetlerin gömüldüğü yerdir. Kabir, namazı kılınmış Allah ve Resulü'ne iman etmiştir. Kimselerin yeridir. Fakat bu kelimeleri biz aynı manada kullanıyoruz. Asırları anlattığımızdır tekvin yapılmadan gömülen kabirlerde yatanları da vardır Onların ruhları Azrail tarafından değil, yedi ilahiyle kalp kabz olunmuş büyük birinci derecedeki şehitlerdir. Mezar cesedin gömüldüğü bir çukurun bulunduğu yerdir. Dikkat edin. Kabir mezarda cesete manevi bazı hususiyetlere tabi kimselerin gömüldüğü yerin mevkiin ismidir. Efendim şu şöyledir, bu böyledir diye sual sorma. Ben İslamlara ahiret yolunun ilk basamağını tarife yapıyorum. Tarife itiraz yapılmaz o kadar. Acaba hoca müşkül halde kalır da cevap veremezdir diye düşünme. Şart mı koşuyor acaba hoca diyeceksin bilmeden bu kadar laf söylenmez. Bak ne kadar laf söyleyeceğim kabir için. Benim sizinle işim uyarmadır. İşte o kadar. Böyle mezarlıklarda kabirler vardır ki cesedini hürmeten toprak yemez. Bazı kabirler vardır ki onlara da nur iner. Bu ışık yani nur bu ışık ziya değildir. Nur bambaşka bir şeydir. Sırası gelince ondan da izin olduğu ve bildiğimiz kadar laf ederiz. Ruhlar demiyorum, dikkat buyurulsun. Gömülen öyle cesetler vardır ki, ruh demiyorum. Gömülen öyle cesetler vardır ki, kedinin toprağa eşeleyip ve tekrar üstünü toprakla örttüğü gibi gömülmüşlerdir bunlar. Kabir, ölünün gömüldüğü ve kendi yeridir. Mezar, ölüyü ziyarete gelenlerin ziyaret mahallidir. Mezar başıdır, toprak altı kabirdir. Mezarlık, canlıların ölüyü ziyaret için geldikleri cesetlerin gömüldüğü mahaldir, yerüstüdür. Kabir, ölülerin yeraltı meskenidir. Biri canlıların, digeri ölülerin demek. Ya ehlel mezo değil, ya ehlel kubur denilir bilirken selam alırken. Kabirlerinde yatan ey ölüler demektir. Hadiste mezarları değil, kabirleri ziyaret ediniz. Bu akıbetiniz hakkında size ibret verecek. Yani onların ruhlarını ziyaret ediniz. Mağfiret niyazları yapınız. Bu mevsul bir hadis de vardır. İza tahayyertum bil umur festeinu min ehlel kubur. Çok müşkil vaziyette kaldığınız zaman kabirlerden yardım isteyiniz. Yani onlar hayattayken nasıl ile işler yapmışlarsa, müşkil hallerinde nasıl hareket etmişlerse onlardan o işleri yaparak yardımda bulununuz. Bulununuz, kendinize bir hisse çekiniz demektir. Bu mezarlıklar mezarlıklara bez vesaire bağlayınız demek değildir. Ardıbetiniz budur. Bundan kendinize yardım hissesi çıkarıp tedbirli ihtiyatlı olunuz demektir. Altında nefes alıp verdiğimiz bu gök kubbede sadalardan başka şeylerin de kalabileceğini ve insanın ancak onlar sayesinde başı dik, alnı açık görmek ve bilmek lazımdır. Yavuz Mısır seferinden dönerken İbni Kemal'in atının ayağından Yavuz'a çamur sıçramış. İbni Kemal müteessir olup korkar. Fakat Yavuz senin atının ayağından sıçrayan çamur, leke değil bir şereftir o insanın aslı çamurdur demişlerdir yani onu demek istemiş o çamurlu hırkayı sandıkamın üzerine koyasuz buyurmuştur hala o hır o Yavuz'un sandıkasını Ülema'ya kocasına verdiği kıymetin ifadesini gösterirken çamur çamuru olan toprağa da sessiz sözsüz hürmetini ifade etmiştir Yavuz halbuki bugün İbni Kemal gibi binlerce büyük veli kabrine kaybetmiştir. Bir mezarlıktan başka bir şeydir. Mezarlık topraktan gelen insanların tekrar toprağa intikal ettiği mayen bir yere verilen isimdir dedik. O yerde felancının yeri de mezardır, mahalli. İnsanların hem cinslerinin dünyadan gidişi onlara karşı gösterdiği sevginin ve kayıptan dolayı üzüntülerini az çok hafifleten ve ara sıra ziyaret edilen bir mevkidir. Diğer cepheden insan akıbetinin son merhalesidir. Ve her şeyin fani olduğunu sessiz, sözsüz, manevi bir asaletle hatırlatan yerdir. İnsanın manevi tarafından tahlil edilerek mezarlık tarif edilecek olursa var gibi görünen, aslında yok olan bu dünyadan, yok gibi görünen, asil var olan cehane gidiş kapısının bulunduğu yerdir. Yahut mezarlık insan akıbetinin ne olacağını anlatan en belli bir sembol mahalidir. Halik'in kadiri mutlak ve bakiliğin sonsuzluk lügatında görünür tarifi. İnna, Allah, inna lillahi ve inna ileyhi raciun Allah kelamının sessiz sözsüz tefsiridir mezar. Allah'tan geldiniz, Allah'a döneceksiniz ayetinin kat'i olarak gözle görülür ispat ve delildir mezar. Mezarlıktaki bir kabrin yerini göstermek için dikilen taşta şu yazıyordu. Vaktiyle ben de sizin gibiydim. Bir gün siz de benim gibi olacaksınız. Cenab-ı Resul'e inen son ayetin heybetine bakınız. Ey Habibim, herkes ölecek, sen de öleceksin. Mezarlıklar, insanların kaybettiklerine üzülerek ağlanacak yerler değildir. Haklarında niyaz ve mağfiret dilekleri yapılacak yerlerdir. Mezarlıklara yani kabirlere, kabirlerin bulunduğu yerlere sessizce ve ilahi bir edep tazimle girip ziyaret etmek gerekir. Ve huvel bâki esrarının önünde secdenin kıymetini ve bu secdenin de sen yapamazsan muhakkak boynunun eğileceğini gösterebilir bir Kim gitmemiş o gitmeyecek o diyara. Büyük İskender bugün bir arabede yatıyor. Nerede ana, nerede baba, nerede sevdiklerim? Bu kabilenin sonu kesilmemiş. Gittiler, gidiyorlar, gidecekler. Takdirin cızdığı zamana kadar bu devam edecek. Ahiret alemine, sorguya, can ve gönülden hurdasız inanıyorsanız, sizinle biraz daha konuşacağım. Ama ben vırıl mırılım dese sadece söyleyeceğim onun aklına gitmez. Bu kadar milletin içinde ahiret alemine, sorguya, canı, gönülden, hurdasız inanmayan olur mu hiç? Ben söyleyemem zaten. Kabir inananlara söylüyorum. Kabir ilk sorgunun yapıldığı mezarlıkta bulunan yer altındaki bir çukurdur. Toprağın borcunu aldığı yerdir. İnsanın ahirette karşılacağı azap ve rahmetin belli olacağı toprağın içidir. Kabir dünya yüzüne azami iki metre derinlikte gibi görünür. Ama mesafesini ışık gibi bile ölçmek mümkün değildir. İnsanlar camiye abdest alarak giderler. Allah orada değildir. Mezarlıklara gideriz. Ölüler orada değildir. Kabrin bulunduğu yere mezar denir. Ölülere tazim her geç insanın gideceği ülkeye karşı tazim ve hürmetidir. Beşer tarihi ölülerine hürmet maksadıyla büyük abideler, mazlum eserler bırakmıştır. Ölülerine tazim eden milletler daima yükselmişlerdir. Ve içlerinden büyük insan yetiştirmiştirler. Ölülerine tazim ve hürmet etmeyen milletler perişan olmuşturlar. Görünmeyen bir tiyare hürmetsizliğin görünür bir perişanlık ortaya getirmesi çok büyük ibret verici bir hakikatin barıştır. Bunu anlamak gerek. Öyle mezarlar gördüm ki gül kokuyor. Öyle mezarlar gördüm ki dikenle dolu. Öyle mezarlar gördüm ki hayvan sürüleri otluyor. Öyle mezarlar gördüm ki yer ile bir olmuş. Öyle milletler gördüm ki fazilet, doğruluk, iyilik diyarı. Öyle milletler gördüm ki rezalet, pis kokularla dolu. Öyle milletler biliyoruz ki can çekişiyor. Öyle milletleri söylüyorlar ki hak ile yeksan olmuşlardır. Öyle milletler görüyoruz ki mahvolacaklardır. Öyle ağızlar vardır ki sarmusak ile içki arasında bütün pis kokular içindedir. Öyle ağızlar vardır ki gülhü reyhan kokar. Öyle dudaklar gördüm ki köprüde doluyor. Öyle dudaklar gördüm ki hikmet güzel sözlerle doğruluk dökülür. Öyle mideler biliyorum ki içki haram ile dot dolu. Öyle mideler biliyorum ki haram sokmamak için aç yatıyor. Öyle vücutlar gördüm ki elbisesiyle cild arasında pireler bitler kurtlar dolaşıyor, ter kokuyor. Böyle vücutlar gördüm gül bahçesi gibi kokuyor. Sureti güzel olanın içi her zaman güzel değildir. İçi güzel olanın yüzünde daima nur tecelli eder. Sen içini süsle, sendeki gizli kokular dışarı vurur. Ben öyle bir kabir biliyorum ki cennetten bir parça. Hepiniz de biliyorsunuz. Hazreti Nakşibend ölüm döşeğindeyken kendisine sormuşlar. Size ne okuyalım? Bize bir Fatiha çoktur buyurmuş. Nereye defnedelim demişler. Beni en azabı müstahak canilerin, münafıkların yanına kılın. Çünkü onlar Allah'ın rahmetine çok mühtaçtırlar. Bu bol rahmetten ben de müstefit olurum buyurmuştur. Azizler, bir gün bu toz dumanlı dünya hengamesinin sonu muhakkak gelecek. Kimin aklı, kimin yayan olduğu belli olacaktır. Dağının arkasında saklı bir saadet güneşinin mevcudetine inanan ne mutlu insandır. Gençliğinde Allah ile irtibatını kesmeyen, ihtiyarlığında da Allah ondan irtibatını kesmez. Bu hal, sahtta kalmanın, dinç ve faziletli olmanın en büyük sırrıdır. Bu sırra kavuşanda, kerametisi zuhur eder. Fakat yapmaya göstermeye utanır. Ruhu temiz, faziletli, gül gibi kokan insanlarla konuşunuz aziz cemaat. Allah cümlemizi doğru yoldan ayırmasın. Amin.